Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ferhat Ergel, ODTÜ Makine Mühendisliği mezunuyum ve bugün sizlerle soru çözüm serimize devam ediyoruz. Bu serimizde bilmiş olduğunuz gibi makine derslerinden M311 yani ısı transferi 1 dersiyle ilgili soru çözümleri yapıyoruz. Ve bugün de yeni bir soru konseptiyle, yani yeni bir tanımlamayla devam edeceğiz. Yani yeni bir yaklaşım göstereceğim açıkçası soru çözümünde. Yani bu soru içerisinde daha doğrusu ısıl dirençlerle ilgili nasıl bir fikir yürütürüz, nasıl bir işlem yaparız bunları göstereceğiz. Bunlarla ilgili yorumlamalar yapacağız. İsterseniz hemen soruya başlayalım ama tabii soruya başlamadan önce size tavsiyem soruyu okuyun, anlayın. Yani soru içerisinde neler var, neler isteniyor ve hani bilmediğiniz bir şey olduğu takdirde de araştırıp öğrenmeniz tabii ki tavsiyem. Çünkü yani ben anlatacağım. Yani soru içerisinde yorumluya yorumluya ilerleyeceğiz. Göstereceğim de yani bilinmeyen şeylerin ne olduğunu ama tabii ki kendi bildiğiniz şeyle benim anlattığım şeyler uyuşmalı. Yani kafanıza yatmalı. En nihayetinde ise yani soruya başlamadan önce soruyu okuyun, anlayın. Anlamadığınız bir şey olduğunda araştırın. Ben zaten soru içerisinde açıklıyorum. Diyelim ki benim açıklamam yetersiz geldi ya da tam kafanıza oturmadı ya da yanlış anlattım, yani yanlış anlattığımı düşündünüz. O zaman araştırıp kendiniz öğrenirsiniz. O da size fayda sağlayacaktır ama ben en iyi şekilde size açıklamaya çalışacağım arkadaşlar. Bu kadar tavsiyeden sonra isterseniz hemen soruya başlayalım. Öncelikle soruyu okuyalım arkadaşlar. Yani ne anlatıyormuş bize? Bir ısıtıcı silindirik bir boru etrafına sarılıyor. Yani elimizde bir borumuz var ve bunun etrafında bir ısıtıcımız var. Hayal ederek başlayalım sorulara, yani ne olduğunu. Borunun ısıl geçirgenliği 10 watt bölü metre Kelvin. Yani borumuz ısıyı ileten bir borumuz. Yani yalıtkan bir boru değil arkadaşlar. Ve iç yarıçapı 25 mm, dış yarıçapı 75 mm'dir. Yani ortasında boşluk olan bir borumuz var. Yani ebatlarda belirtilmiş burada. Ve iç yüzeyindeki sıcaklığın 5 derece olması amaçlanıyor. Tamam. O içerisini yani 25 yarı çaplı olan iç kısmımızın sıcaklığının 5 santigrat derece olması planlanıyormuş arkadaşlar. Isıtıcı ve dış yüzey arasındaki birim uzunluktaki ısıl temas direnci 0.01 metre Kelvin bölü watt şeklinde ölçülmüştür. Burada ilginç bir şey var. Demek ki şöyle bir şey var. Yani bizim borumuz ve ısıtıcı yüzeyimiz arasında bir ısıl temas direncimiz varmış. Yani ısıl thermal contact resistance diye geçer bu arkadaşlar. Burada ısıl temas direnci olarak çevirdim. Isıl temas direnci nedir? Yani bu da yeni bir terim. Bununla ilgili hani bir sorunun sonunda açıklama yapacağız arkadaşlar. Bir açılım yapacağız.
Burada aslında şöyle düşünün, yani iki yüzey arasındaki ısı iletkenliğinin bir direnci var. İster istemez temas yüzeyini tam verimli %100 birbirine temas etmediği için, yapışma olmadığı için illa ki oradaki boşluklardan kaynaklı bir direnç oluşacak arkadaşlar. Bu onu ifade etmiş. Neyse, daha detaylı açıklamasını yapacağım sorunun sonunda. Soruyu okuduktan sonra daha doğrusu. Daha sonrasında dış yüzey ortam sıcaklığı eksi 10 derece olan ve konveksiyonel ısı iletimi katsayısı 100 watt bölü metrekare Kelvin olan bir ortamda bulunuyor. Yani şurada şunu demeye çalışmış. Bizim borumuza sarılı ısıtıcımız var ve bu ısıtıcının dış yüzeye ve iç yüzeye doğru bir ısı iletimi söz konusu. Dış yüzeydeki ısı iletiminin, yani dış yüzeyin soğumasına neden olan şey aslında bu konveksiyonel ısı iletimi. Yani dışarıdaki hava akımından eksi 10 dereceden kaynaklı bir konveksiyonel ısı iletimi oluyor arkadaşlar. Bu ısıtıcımız hem bunu sağlıyor hem de iç yüzeyimizin 5 santigrat derece olmasını sağlıyor arkadaşlar. Daha sonra dediği şey dış yüzey sıcaklığı 25 derecede tutmayı amaçlanıyorsa, yani zaten dış yüzeyi konveksiyonel ısı iletimi soğutmaya sağlıyordu. Yani soğutmasına sebep oluyordu daha doğrusu. Burada da 25 santigratta tutmak amaçlanıyor dış yüzeyimizi. Burada da bizden istenen şey ise ısıtıcının birim uzunlukta harcadığı işi bulalım. Yani aslında burada birim uzunluktan kastımız arkadaşlar, elimizde bir boru var. Yani borunun her yüzeyinde, yani her birim uzunluğunda, her uzunluğunda ısıtıcımız aynı işlevi görüyor. Sadece bizden istenen şey, yani aslında X, Y, Z koordinatları gibi düşünün. Borunun yani sadece bir boyutta ısının iletimi gerçekleştiğini, yani herhangi bir derinlikte ısı iletiminin gerçekleşmediğini söylemeye çalışmış burada. Birim uzunluk dediği şey o. Yani tüm uzunlukların, yani borunun etrafındaki her yerde aslında her uzunlukta diyelim bizim ısıtıcımız, yani ısıtıcı olarak kullanılan sistemin sisteme verdiği ısı, yani boruya verdiği ısı aynı. O yüzden birim uzunluk gibi hesaplamış arkadaşlar. Burada öncelikle ısıl temas direncine bakalım. Yani neymiş bu? Bunun tanımı neymiş? Ya da ne ifade ediyor bizim için? Buna bir göz atalım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi iki tane yüzeyimiz var. A ve B yüzeyleri. Burada A ve B yüzeyleri arasında illaki yani birbirine montajlanırken ki, yani birbirine yapıştırılırken ki özelliklerden kaynaklı bir direnç oluşacak arkadaşlar. Yani görmüş olduğunuz gibi sağda bir boşluk var. Yani %100 temas sağlanmıyor hiçbir zaman. Hiçbir materyal arasında %100 temas sağlanmadı arkadaşlar. Bu yüzeyin pürüzünden, yüzeyin görmüş olduğunuz gibi çentiklerinden ötürü bir boşluk oluşuyor arkadaşlar. Bu yüzden de zaten ısı iletimi %100 olarak gerçekleşmez. A'dan B'ye geçerken ısı iletimi gerçekleşiyorsa eğer.
Bu yüzden de burada bir ısıl temas direncimiz oluşuyor. Yani bu arasındaki boşluklardan çentiklerin %100 olarak birbirini tamamlamamasından dolayı bir direnç oluşuyor ve ısı iletimini engelliyor arkadaşlar. Burada aslında ısıl temas direncinin gösterimi böyle. Yani figür olarak bu şekilde düşünebilirsiniz. Yani yorum olarak bu şekilde düşünebilirsiniz. Bunların hesaplamalarını tabii ki yapmayacağız ama yani birinci elden biz bu yüzeyin özelliklerine göre bir hesaplama yapmayacağız ama ne demek istediğimizi buradan anlayabilirsiniz. Yani ısıl temas direncinden kastımızın ne olduğunu. Daha sonrasında şemamıza bakalım. Yani bizden istenen şema ne? Yani nasıl bir yöntem izleyeceğiz? Nasıl bir yol haritamız olacak? Ona bakalım. Öncelikle görmüş olduğunuz gibi açık gri şeklinde bir boru hattımız var. Yani bizden istenen, yani bize verilen aslında boru hattımız şu arkadaşlar. Şuradaki gri alan. Sarı olarak, açık sarı olarak belirtilen alan ise bizim temas direncimizin olduğu yüzey arkadaşlar. Burada nitekim özelliğini yazmışız. Yani ne kadar olduğunu belirtmişiz. Ve en dış katmandaki siyah olarak belirttiğimiz çember ise arkadaşlar bizim ısıtıcımız görevini görecek arkadaşlar. Burada ısıtıcımız hem iç yüzeye hem de dış yüzeye doğru bir ısı iletimi gerçekleştirecek. Bunun yani iç yüzeyin sıcaklığını amacımız 5 santigratta tutmak. Bu bizim amacımız arkadaşlar. Ve tabii ki de dış yüzeyin sıcaklığını da 25 santigratta tutmak. Bu da bizim amacımız. Bu sistemi soğutan şey ise tabii ki de yüzeydeki, yani dış yüzeyde gerçekleşecek konveksiyonel ısı iletimi. Bunun ise özelliği, yani dışarının özelliği eksi 10 santigrat derece ve konveksiyonel ısı iletimimizin katsayısı diyelim 100 watt bölü metrekare Kelvin şeklinde görüyoruz arkadaşlar. Yani yüksekte bir ısı iletkenliği söz konusu aslında. Burada da yani bizim amacımız çevreyi, yani dış hattı 25 santigrat derece tutma ve iç hattı 5 santigrat derecede tutma. Bu bizim şemamız olacak arkadaşlar. Yani yorumları buna göre yapacağız. Varsayımları buna göre yapacağız. İsterseniz hemen sorunun çözümüne de başlayalım. Öncelikle sistemden kaynaklı ve belirlediğimiz şemadan kaynaklı belli kabulleri yapmamız lazım. Ve bu sistemde yani herhangi bir zamana bağlı bir anlık değişen, yani zamanla değişen bir özellik yok arkadaşlar. Yani her seferinde aynı durum tekrar edip duracak arkadaşlar. Sadece biz bir anlığını gözetmemiz lazım. Bu yüzden de sistemimiz durgun sistem diye düşünebilirsiniz. Yani çünkü zamana bağlı herhangi bir değişim söz konusu değil. Sadece durumlar değişecek. Yani herhangi bir süreçte ani değişiklikler söz konusu değil. Isıtıcımız hep aynı ısıtıcı, hep aynı ısıyı veriyor. Konveksiyonel akımımız, yani konveksiyonel ısı iletimimiz hep aynı şekilde devam ediyor. Sistemimiz aynı şekilde ısınıp soğutmaya, yani ısınma soğuma döngüsü hep aynı şekilde aynı süre zarfında gerçekleşiyor arkadaşlar. O yüzden sistemimiz durgun sistem. Yani bu sistemi nasıl düşünebilirsiniz biliyor musunuz? Yani sabit bir şekilde ocağı açtığınızda ocağın yanması gibi düşünebilirsiniz. Eğer ki sistem zamanla değişen bir sistem olsaydı ocağın Gaz ayarıyla sürekli oynadığınızı düşünün. Hızlı açıp kapıyorsunuz, açıp kapıyorsunuz. Bu sistem aslında durgun olmuyor. Bu hareketli, yani değişken bir sistem oluyor. Zamana bağlı bir değişken sistem oluyor ama sabit kaynakta, sabit bir ocağı açtığınızda sabit bir ısı sağladığı için, yani zamanla bir değişim söz konusu olmadığı için belli bir zaman aralığında tabii ki gidip de en sondaki zaman aralığını düşünmeyeceğiz. Yani başlangıçtan belli bir süreye kadar olan gerçekleşecek süreye diyeceğiz arkadaşlar. O yüzden sistemimiz durgun sistem gibi düşüneceksiniz burada. Herhangi bir değişim olmadığı için sistem üzerinde, yani verilen ısı veya konveksiyonel ısı transferinde herhangi bir değişim söz konusu değil. Daha sonrasında iki boyutta, yani ikinci olarak kabulümüz iki boyutta temasla ısı iletimi diyoruz. Burada da pardon, tek boyutta temasla ısı iletimi diyoruz. Burada da şey gibi düşünün, yani herhangi bir derinlik yok. Borunun her uzunluğunda, her birim uzunluğunda gerçekleşecek ısı transferi miktarı aynı. Yani ısının gerçekleştiği, yani ısı transferinin gerçekleştiği yüzeyler şey gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bir içeriye doğru, yani boru içine doğru ve boru dışına doğru ısı iletimi gerçekleşecek. Boru içine doğrudaki amacımız 5 santigrat derecelik iç yüzeyi sağlamak ve dışarı doğru oluşacak ısı transferindeki amacımız ise dış yüzeyin 25 santigrat derecede kalmasını sağlamak. Yani tek boyutta dediğimiz ısı iletimi bu şekilde düşünebilirsiniz. Daha sonrasında üçüncüyü ise önemsenmeyen ısı kaybı ısıtıcı çevresinde demişiz. Yani burada bahsettiğim şey aslında ısının korunumu, yani enerjinin korunumu kanunu uygulayabilmek adına yaptığımız bir şey bu arkadaşlar, kabul. Çünkü ısıtıcının herhangi bir ısısını havaya aktardığını düşünmeyeceğiz. Yani şöyle söyleyeyim, yani ısıtıcıdaki tüm enerjiyi hem boruya hem de konveksiyonelle kaybedildiğini düşüneceğiz. Herhangi bir enerjinin farklı bir alana aktarıldığı, ışıma yoluyla herhangi bir şekilde aktarıldığını düşünmeyeceğiz. Sadece konveksiyonel ve iletim yoluyla ısının iletildiğini düşüneceğiz arkadaşlar. Bu kabuller bunlara yarayacak. Daha sonrasında termal devreyi çizelim demişiz. Burada aslında yeni bir konsept olarak, yeni bir kavram olarak aslında termal devre dediğimiz şey ne arkadaşlar? Öncelikle buna bir bakalım. Yani nedir bu ifademiz? Şemamızdan hatırladığınız üzere burada bir kontrol volüm aldık. Yani belirli bir kısmı aldık arkadaşlar. Çok minik boyuttaki bir kısmı aldık ve buradaki incelemeyi yapacağız. Çünkü bu incelediğimiz alan boru çevresindeki herhangi bir birim yüzeyde gerçekleşecek özellikleri aynı arkadaşlar. Yani bu özellik her yerde aynı. Bunu demek istemiş aslında tek boyutta ısı iletimi diye düşündüğüm şey bu arkadaşlar. Yani bu birim yüzey çevre içinde, yani boru içindeki her yerde aynı gibi düşünebilirsiniz.
Öncelikle termal devreyi çizerken elektrikten aşina olduğumuz V eşittir IR diye tabir ettiğimiz potansiyel farkın akıma dönüştüğü ve bu akım ve direncin ters orantılı olduğu denklem aklınıza gelsin. Bizim tabii ki elektrik devrelerindeki potansiyel farkı oluşturan şey elektriksel yük farkı arkadaşlar. Buradaki bizim aslında potansiyel farkı oluşturacak şey ise sıcaklık farkımız olacak arkadaşlar. Yani buradaki akımı sağlayan şey bir yüzeyden bir yüzeye, yani bir potansiyelden farklı bir potansiyele gitmesini sağlayan şey elektrik yükleri şey için elektrik devrelerindeki arkadaşlar. Bizim buradaki bir yüzeyden bir yüzeye gitmesini sağlayan, ısı transferini sağlayan şey ise tabii ki de sıcaklık farkımız olacak arkadaşlar. Buradaki sıcaklık farkı dış yüzeyin 25 santigrat derece, iç yüzeyin 5 santigrat derece olduğunu biliyoruz. Buradaki potansiyel farktan, yani sıcaklık farkından dolayı dışarıdan içeriye doğru bir ısı iletimi gerçekleşecek arkadaşlar. Ve tabii ki de çevreye doğru da bir ısı iletimimiz gerçekleşecek konveksiyonel ısı transferi sebebiyle. Burada ise yani bizim çevremizin, yani dış yüzeyimizin sıcaklığı 25 santigrat derece ve açık havamızın konveksiyonelle ısı iletimi gerçekleşecek havamızın sıcaklığı eksi 10 santigrat derece. 25 santigrattan 10 santigrat dereceye doğru bir potansiyel fark var ve burada da konveksiyonel iletim yoluyla ısı transferi gerçekleşecek arkadaşlar. Tabii ki burada gerçekleşecek ısı transferlerini engelleyecek unsurlarımız var. Yani dış yüzeyden iç yüzeye doğru ilerlerken bizi engelleyecek ilk faktör arkadaşlar sarı yüzeyde görmüş olduğumuz temastaki, yani temas yoluyla ısı iletimindeki dirençten kaynaklı olacak. Yani bu yüzeyin birbirine %100 olarak montelenmemesi, %100 olarak yapışmaması sebebiyle oluşacak ısıl direnç arkadaşlar. Diğer bir ısıl direncimiz ise yani dış yüzeyden iç yüzeye giderken Q1 olarak değerlendirdiğimiz ısı transferini gördüğümüz yüzeydeki bizim diğer bir direncimiz ise bu yüzeydeki, yani boru içerisindeki iletim yoluyla oluşacak, iletim yoluyla oluşurken, yani ısı iletimi gerçekleşirken oluşacak direnç arkadaşlar. Bir temas yüzeyindeki dirençten kaynaklı, bir de borunun yapısından kaynaklı, borunun özelliğinden kaynaklı bir direnç oluşacak arkadaşlar. Bu bizim yani 25 santigrattan 5 santigrat dereceye kadar olacak ısı transferine karşı oluşturacak direnç arkadaşlar. Ve tabii ki de dış yüzeye doğru bir konveksiyonel olarak ısı iletimi gerçekleştiğinde bizim konveksiyonel bir direncimiz olacak arkadaşlar. Yani havanın özelliğinden kaynaklı, dışarının özelliğinden kaynaklı gerçekleşecek bir direnç bu. Öyle söyleyebiliriz. Ve tabii ki de bu Q1 ve Q2 dediğimiz ısı iletimlerini topladığımızda bizim aslında toplam olarak ısıtıcımızdan gelen ısı iletimini bulabileceğiz. Burada aslında soru içerisindeki üçüncü olarak yaptığımız kabulde ise bunu biz anlıyoruz arkadaşlar. Çünkü sistemin içerisindeki ısı kaybının olmadığını, yani sistemin sağlanması, sistemin bizim istediğimiz şekilde olmasını sağlayan şey aslında bu ısıtıcıdan gelen ısı miktarı. Bunu da yani toplam olarak düşünebilirsiniz. Hem boru içerisine giden ısının hem de çevreye atılan ısının toplamı şeklinde düşünebilirsiniz. Yani aslında termal devre bu şekilde. Yani nasıl olduğunu ve nasıl yorum yaptığımızı görmüş olduk arkadaşlar. Burada ise bizim az önce belirttiğim gibi ısıtıcının verdiği toplam ısı miktarını bizim sistemimizde hem içeriye doğru olan ısı iletimimiz Q1 dediğimiz, yani hem de Q2 dediğimiz dışarıya doğru konveksiyonel ısı atılımı olacak arkadaşlar. Bunları gösteriyor. Burada üstünde görmüş olduğunuz tırnak işareti ne olarak düşünebilirsiniz? Hani bu nedir gibi düşünebilirsiniz. Bu arkadaşlar aslında birim uzunluktaki ısı iletimini göstermek adına olan bir şey. Yani uzunluğun bu aslında hani eğer ki tamamen olsaydı tüm yüzeyler, yani birim uzunluk değil direkt ısı iletimini söyleseydi watt olacaktı. Ama şuradaki bizim tırnak işaretimiz bunu sadece metreye böldürüyor. Watt bölü metre şeklinde bir sonuca varmamızı sağlayacak arkadaşlar. Burada bizim temas, yani termal olarak iletim yoluyla olacak direncimizin şeklinden kaynaklı, yani boru hattı olarak, yani boru şekli olduğu için, yani iç ve dış yüzey arasında bir fark oluştuğu için bu şekilde bir temas direncimiz var arkadaşlar. Bu formüller kitaptan elde edebiliyoruz ya da soru içerisinde bize yok, soru içerisinde bu bize verilmez ya da ezberliyorsunuz arkadaşlar artık yapa yapa. Bunlar kitaptan elde edeceğimiz ilk başta direnç kavramları arkadaşlar, yani direnç formülleri diyelim. Daha sonra kontak direncimiz, yani temas direncimiz var. Burada da soru içerisinde bize zaten 0.001 0.01 şeklinde verilmiş arkadaşlar. Ve konveksiyonel ısı iletimiyle gerçekleşecek direncimiz ise yine aynı şekilde kitaplardan elde edebiliyoruz. Yani aslında mantıken yaptığımızda ise bu dirençlerin nasıl olduğunu kendiniz aslında bir denklem oluşturun. Oradan geri çözümlemeye çalışın arkadaşlar. Bakalım fikir yürütebilecek misiniz? Çünkü burada güzel şeyler hani kendiniz fark ederseniz kafanıza yatacağını daha çok düşünüyorum. Yani ısı iletimi denklemini yazın. O denklemi yazdıktan sonra neyin direnç, neyin aslında volt olduğunu, yani neyin aslında potansiyel fark olduğunu kendiniz görürseniz daha faydalı olacaktır. Neyse, devam edelim şimdilik. Burada öncelikle Denklemin ayrı ayrı değerlendirdiğimizde ilk olarak dış yüzeyden iç yüzeye doğru gerçekleşecek ısı transferini bulmamız lazım. Yani birim uzunluktaki Q1 değerini. Burada arkadaşlar dış yüzey ve iç yüzey arasındaki sıcaklık farkımız var. Bu bizim potansiyel farkımız olacak. Ve burada hem temas yüzeyinden kaynaklı direncimiz hem de ısı iletiminden kaynaklı, yani borunun kendi özelliğinden dolayı oluşacak direncimiz var arkadaşlar. Bunları soru içerisinde yerlerine yazdığımızda, yani değerlerini yerine yazdığımızda bu değerleri zaten kitaptan elde ediyoruz. Yani ya da ezberlediğimiz için artık kullanabiliyoruz arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Bu değerleri, yani direnç değerlerini sağda görmüş olduğunuz gibi yerlerine yazdık arkadaşlar. Bizim sıcaklık farkını aynı şekilde yerlerine yazdık. Dış yüzeyimiz 25, iç yüzeyimiz 5 santigrat derece ve tabii ki de dirençlerimiz, yani dirençlerimizi yerine yazdığımızda biz de birim uzunlukta, yani şu bahsettiğim şey buydu arkadaşlar. Şu tırnak işaretinin sebebi bize metreyi getirmesi, tabana bölü şeklinde metre getirmesi. Burada ise 728 watt bölü metre, yani birim uzunlukta 728 wattlık bir ısı transferi gerçekleşiyormuş arkadaşlar dışarıdan içeriye doğru. Daha sonra bu işlemin aynısını 2 için, yani Q2 için tekrarlayacağız. Burada bizim borumuzun dış yüzeyinden çevreye doğru konveksiyonel ısı iletimiyle gerçekleştirdiği ısı transferi arkadaşlar. Bu tabii ki de birim uzunlukta olacak arkadaşlar. Dış yüzeyden havaya doğru gerçekleşecek sıcaklık farkımız, potansiyel farkımızı biliyoruz. Burada potansiyel farkımız, yani 25 eksi 10'dan bir yüksek miktarda bir potansiyel farkımız var ve tabii ki de konveksiyonel ısı iletimi değerlerini yerine yazdığımızda sağda gördüğümüz şekilde ve burada tabii birim dönüştürmeye dikkat edin arkadaşlar. 75 milimetreyi metreye çevirdik ve o şekilde devam ettik sorumuza. Hesaplamaları yaptığımızda ise dışarıya doğru atılacak konveksiyonel ısı iletimiyle atılacak birim uzunluktaki ısı miktarının 1649 watt bölü metre olduğunu görmüş olduk. Kıyasladığımızda arkadaşlar içeriye doğru olan da, yani iki katından da daha fazla bir ısı iletimi söz konusu dışarıya doğru. Tabii ki bu potansiyel farkın fazlalığı olsun ya da ısı iletkenliğinin fazlalığı olsun. Bu tür sistemlerden ötürü, bu tür yaklaşımlardan ötürü tabii ki de fark ettirecek arkadaşlar şeyi, yani ısı iletim miktarını. Ve bunları topladığımızda ise, yani bizim toplam olarak ısı iletiminin ne kadar gerçekleştiğini hesaba aldığımızda ise 2377 watt bölü metre şeklinde görüyoruz arkadaşlar. Yani Bizim ısıtıcımızın sisteme, yani sistemdeki amaçlanan 5 santigrat iç yüzey ve 25 santigrat dış yüzeydeki amaçlanan özelliği sağlayabilmesi için bizim ısıtıcımızın birim uzunlukta 2377 wattlık bir enerji sağlaması, ısı transferi sağlaması gerekiyor arkadaşlar. Burada da sistemimizin yani birim uzunluktaki sağladığı ısı transferini bulmuş olduk. Soru içerisinde diyeceklerim bu kadardı. Görmüş olduğunuz gibi ısıl devre çizimini görmüş olduk soru içerisinde. Yani nasıl bir devre çizmemiz gerektiğini, nasıl bir yaklaşım sergilememiz gerektiğini gördük. Yeni bir kavram olarak temas yüzeyleri arasındaki direnci gördük arkadaşlar. Bu direncin sebepleri olarak tabii ki %100 yapışmamış olabilir. Bu yüzeylerin arasında bir katman oluşabilir. Yani küflü bir katman gibi düşünebilirsiniz. Yani iki yüzey arasındaki orada bir ısı iletimi gerçekleşmemiş olabilir. Yani birçok sebepten kaynaklı aslında direnç oluşabilir arkadaşlar. Bu dirençleri ise nasıl kullanacağımızı ısıl devre çiziminde görmüş olduk. Yani yaklaşımımızın nasıl olması gerektiğini burada biraz gördük. Bu şekilde yani hem yeni bir konsept hem de yeni bir tanımlamayla bu soruyu da tamamlamış olduk arkadaşlar. Zaman ayırıp dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım açıklayıcı bir soru olmuştur ya da anlayacağınız şekilde bir soru olmuştur. Nitekim anlamadığınız bir problem olduğunda ya da kafanıza yatmayan bir yer olduğunda veya hesaplamalarda bir yanlışlık olduğunda yorum kısmında belirtirseniz ben de düzeltirim. Yani ben de kontrol ederim tabii ki yaptığım şeylerin doğru mu yanlış mı olduğunu. Yorumlama kısmında belki kafanıza takılan bir şey olmuştur. Benim yorumlarım ya da benim yaklaşımlarım konusunda bir problem olmuştur arkadaşlar. Bunlarla ilgili de yine aynı şekilde yorumlarda belirtirseniz ya da merak ettiğiniz şeyleri de aynı şekilde yorumlarda belirtirseniz ben size elimden gelince yardım etmek isterim arkadaşlar. Diyeceklerim bu kadardı. Soru çözüm serimize devam edeceğiz. Tekrardan teşekkür ederim izleyip zaman ayırdığınız için. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar.